I try to talk to my piano. I try to talk to my guitar. Talk to my imagination. Confided into alcohol. I tried and tried and tried some more. Told secrets till my voice was sore. I'm tired of empty conversation, 'cause no one hears me anymore.
Anyone, please send me anyone. Lord, is there anyone? I need someone. Oh.
Herkese merhaba, ben Dolunay. Kafamın içine hoş geldiniz. Bugün size tanınmamış psikolojik rahatsızlığımdan bahsedeceğim. Rahatsızlığımın adı maladaptive daydreaming, yani Türkçe'ye uyumsuz hayalperestlik diye çevriliyor. Bu videoyu iki kısma ayırdım. Öncelikle maladaptive daydreaming'in ne olup ne olmadığından bahsedeceğim. Bu arada elimde bu ukuleleyi tutuyorum, bana böyle bir güven hissi veriyor. Daha sonra da kendi maladaptive daydreaming hikayemi anlatacağım. Maladaptive daydreaming'im olduğunu nasıl öğrendim? Maladaptive daydreaming, maladaptive daydreaming, maladaptive daydreaming. Fantazi dünyamda neler vardı mesela? Tabii ki de bu bir sorun olduğu için bu sorunla nasıl başa çıkmaya çalışıyorum bunları anlatacağım biraz. Neyden kaynaklandığından da bahsetmek istiyorum ama video çok uzun olacak diye onu burada anlatmayacağım. Yani çok detayına girmeyeceğim. Ama o videoyu yüklediğimde haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada 100 abone olmuşuz görmeyeli. Benim için büyük, insanlık için küçük bir adım.
Birçoğunuzun beni zaten kişisel olarak tanıdığının da farkındayım. Ama o sayıyı görmek beni çok mutlu etti yani. Çünkü 10 günde oldu bu. Bayağı da uğraşıyorum gerçekten. Evet, şimdi konumuza girecek olursak maladaptive daydreaming nedir? Kısaca tanımlamak gerekirse kişinin hayal dünyasında oldukça sık kendi hayatını, ya sosyal, okul ve iş hayatını belki olumsuz etkileyecek derecede sık vakit geçirmesi olarak tanımlayabiliriz. Adından da anlaşılacağı gibi yani çok zekiyim. İlk başta maladaptive dreaming'in ne olmadığından bir bahsetmek istiyorum. Mind wandering diye bir şey var. Türkçe'ye ne diye çevirmişler? Aklı havada olmak. Bir işini yapıyorken kafanın başka yerlere gitmesi, dikkatinin dağılması, akşam ne yemek yiyeceğini düşünmek olabilir, geçmişte yaşadığın bir şey hakkında düşünmek olabilir, kısa vadeli ya da uzun vadeli hedeflerin hakkında düşünmek ve bunları hayal etmek olabilir. Bu maladaptive daydreaming değil. Ama mind wandering'in bir fonksiyonu var. Genelde sorununuzu çözmeye odaklı oluyor ya da bir isteğinizi o şekilde manifest edip sonra bu konuda adımlar atmanıza yarıyor aslında bu mind wandering. Maladaptive daydreaming ise tam bir kaçış, yani bir savunma mekanizması diyebiliriz aslında. Kişinin asla olmayacak ya da olması çok düşük ihtimal olan olayları kafasında inanılmaz derecede detaylandırarak hayal etmesi. Bu arada asla olmayacak, gerçekleşmeyecek derken bu şey demek değil yani. Fantastik şeyler hayal ediyoruz biz, işte uçuyoruz, yok oluyoruz, zamanda yolculuk yapıyoruz falan değil. Sadece hayatımızın gidişatı bizi o olaylara ulaştırmayacak ya da o hayalimizde konuştuğumuz kişiyle belki hiç tanışmayacağız ya da o kişi hayatımızda olsa bile onlarla o kadar yakın olmayacağız. Gerçekleşmesi çok düşük hayallerden kastım bu yani. Bu inanılmaz detaylı hayalleri kurup o hayal dünyasında saatler harcayabiliyoruz bir gün içinde. Hatta ve hatta her gün o kurduğumuz hikayeyi, çünkü genelde bir olay oluyor yani bir hikaye var, biraz daha geliştirip dizi yazar gibi bölüm bölüm ilerletiyoruz ve bu yıllarca sürebiliyor. Tek bir kişinin birden çok hayal evreni de olabilir. Mesela birinde bir kitaptan etkilenmişimdir, diğerinde bir diziden etkilenmişimdir. İkisinde ayrı ayrı hikayelerde rol alıyorumdur. Ya da farklı kurgusal evrenlerden ögeleri alıp kendim bir hikayede sentezlemişimdir. Gerçek hayatta var olan insanlarla devam eden bir hikayem vardır. Yani o gün canım ne çekiyorsa, paşa gönlüm ne isterse hayalini kuruyorum. Bu evrende ben ana karakterim hayal kuran kişi olarak. Burası herkesin beni sevdiği, yaptığım işe hayranlık duyduğu, beni komik veya çekici bulduğu, belki örnek almak istediği bir dünya yani. Ama bir yandan da mesela başardığım şeyler için değil, kişisel özelliklerim için seviliyorum. Ama ana noktaya bakacak olursak Hiçbir zaman yalnız değilim ve her zaman beni destekleyen ve benim de desteklediğim insanlar var etrafımda, hayal dünyamda. Bu da beni neden bir insan kendine bunu yapar sorusuna getiriyor. O da şu yüzden: genelde maladaptive daydreaming yapan insanlar ya küçükken bir travma yaşamışlardır ki bu travmanın da böyle çok büyük bir travma olması gerekmiyor. Ya da bir şekilde bu bahsettiğim sevilme, ilgi görme ihtiyaçları küçükken giderilmemiştir ve bu hayal dünyalarıyla bu ihtiyaçlarını gidermeye başlamışlardır. Sürekli bu duygusal ihtiyaçları giderilmediğinde hayal dünyasına kaçan çocuk sosyal becerilerini geliştiremez oluyor. Yalnız olmaya, ilgiyi ve sevgiyi dışarıdan alamamaya devam ediyor. Demin anlattıklarımın yanı sıra aslında maladaptive daydreaming yapan insanlar başka davranışlar da gösteriyorlar. Genelde bu davranışlar onların hayal dünyalarının daha canlı olmasını ve hayallerinin kendilerini tamamen içine almasını sağlıyor. Bir tanesi fiziksel olarak hareket etmek. Mesela odanın içinde yürümek ya da ayağını hareket ettirmek, mimikler yapmak. Hatta benim gibi iyice coştuysanız kendi kendine konuşup şarkı söylemek. Hatta ve hatta artık kim ne der diye umursamıyorsanız bunu böyle videolara çekip YouTube'a koymak. Bunun dışında da en çok görülen tetikleyici herhalde müzik dinlemek. Yani bu fiziksel hareket ve müzik dinlemek hayal kurmayı tetikliyor. Hayal kurmak da müzik dinlemeyi ve fiziksel hareketi tetikliyor. Bu şekilde bir döngünün içine giriyoruz ve çıkamıyoruz. Bu yüzden o çocuklukta çok övülen hayal kurma becerisi ergenlik çağına geldikçe bir sorun oluyor. Çünkü insan ne zaman sosyal hayatında ya da herhangi bir yerde başarısızlık hissetse buraya kaçıyor ve bu yüzden sorunlarını tam olarak çözemiyor. Aslında anlattıklarıma bakacak olursanız neden insanların bu dünyaya bağımlı olduğunu da açıklamanın çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ben. Ama kısaca her bağımlılık gibi bu da bize kısa zamanlı haz veriyor ve bizi o an için rahatlatıyor.
Selam guys. Böyle bir açı değişikliğine gittim. Kendimden bahsedeceğim için biraz böyle tavana bakarak konuşmak istedim. Hani böyle yatağınıza yatarsınız ve tavana bakarak bir şeyler düşünürsünüz ya. Böyle samimi bir ortam yaratmak istedim yani. Bu kendimden bahsetme konusu beni biraz geriyor açıkçası. Çünkü çok narsist gibi bütün kanal içeriklerini kendimle alakalı yapmak istemiyorum. Ya böyle bir niyetim kesinlikle yok yani, onu söyleyeyim. Yani mümkün olduğunca herkese faydalı olsun istiyorum. Ama gene de birilerinin hikayelerini dinlemek ve onların da benzer şeyleri yaşadığını görmek beni rahatlatıyor. Belki gene de faydası olur yani anlatmamın. Ben maladaptive daydreaming'in ne olduğunu bundan bir ay önce falan öğrendim. Hiçbir fikrim yoktu yani, neredeyse hayatım boyunca yapıyor olmama rağmen. Ve öğrendiğimde şey dedim, aman tanrım bu benim. <laughs> Hayatım inanılmaz anlam kazandı. Ama oraya gelmeden önce sizi bir 15 yıl falan geriye götürüp nasıl başladığını ve nasıl kendimi internet boşluğunda maladaptive daydreaming araştırırken bulduğumu anlatmak istiyorum. O sefil hikayeyi yani.
Şimdi ben doğdum doğal olarak ve biz Eskişehir'de yaşıyorduk. Annemle babam benim çok çalışkan insanlardı. Babam hatta şehir dışında çalışıyordu. Annem de bankacı. Yani annesi babası kurumsal işlerde çalışanlar bilirler. Bayağı iş hayatları bütün vakitlerini alıyor. O yüzden ben biraz bakıcılar tarafından büyütüldüm yani. Umarım böyle ay çok zenginiz biz falan gibi bir şey ortaya çıkmaz. Ama şunu demek istiyorum yani bütün fiziksel ihtiyaçlarım gideriliyordu. Ama olay aileden gelen sevgi ve ilgiye gelince sanırım orada biraz eksiklik olmuş. Ki onlar beni sevmediği için de değil yani bu kesinlikle. Sadece işlerinden dolayı görüşemediğimiz için. 6 yaşıma kadar ailemle tek bir anım olduğunu hatırlamıyorum yani. Sonra biz İstanbul'a taşındık ben 6 yaşındayken ve o güne kadar beni büyüten bir tane bakıcım vardı. Ondan ayrıldım, İstanbul'a geldim. İstanbul'da da sürekli bazen yılda birden fazla bakıcı değiştirdiler. Ve şöyle bir durum oldu galiba. Hayatımda benimle ilgilenen, bana sevgi gösteren insanın kalıcılığından şüphe ettiğim için sanırım hayal dünyama yöneldim. Zaten hayal gücü çok geniş bir çocuktum. Parmaklarımla falan konuşuyordum. Aynada yansımamla falan konuşuyordum. O yüzden benim için böyle kendimi hayal dünyamda tatmin etmek çok kolaydı. İlk kurgusal evrenim sanırım Sihirli Annem evreniydi. Bunu birçok kişiden duydum. Bir peri olduğumu hayal ediyordum o evrende. Ve birileri bana bunun aksini iddia ettiğinde inanılmaz derecede üzülüyordum. Hatta oturup ağladığımı hatırlıyorum. Genel olarak yani ilkokul yıllarım böyle sihirli diziler ile geçti. Sonra mesela Doktorlar dizisi vardı. Ben Doktorlar dizisinde bir asistandım. Herkes beni çok seviyordu. En iyisi bendim. 9 yaşındaydım ama tam bir genius'tım. Dizilerden gidecek olursak Behzatç. Vardı. Çok merak ediyorum gerçekten. Behzatç. Evrenini kendisine bir hayal alanı olarak kullanan var mı? Çünkü yani orası biraz karanlık ve gri bir yer. Ama sanırım benim için kendimi böyle biraz garip bir çocuk olarak gördüğümden ve yalnız olduğumdan dolayı oradaki değişik acılı hikayeleri olan karakterlere kendimi yakın hissetmiştim. Bu arada görme sorunum var benim. Bundan dolayı da çok fazla arkadaşım yoktu. Yani o olmasaydı da olur muydu bilmiyorum. Dediğim gibi yani biraz garip bir tiptim. Yalnızdım yani. Ve ortaokula geldiğimde Maladaptive Daydreaming bayağı biz işte sınava falan hazırlanıyorken tek hayatla başa çıkma mekanizmam falan olabilirdi. Bu sırada artık kitap falan okuyordum çok fazla. Açlık Oyunları, Alacakaranlık gibi kurgusal evrenlerde de kendime roller yaratıyordum. Bazen farklı kitaplardan ve dizilerden karakterleri bir araya getirip kendime böyle hikayeler yazıyordum kafamda. Ve bütün bu anlattıklarım da yıllarca devam ediyordu ayrıca. Ya da en azından birkaç ay. Hiç hatırlamıyorum bir hayali sadece bir hafta kurduğumu yani. Bende bayağı uzun sürüyor. Bu sırada hayal evrenime gerçek hayattan insanlar dahil olmaya başladı. Mesela bir tane Türkçe öğretmenim vardı. Sürekli hayal dünyamda onunla konuştuğumu ve bir şeyler paylaştığımı hayal ederdim. Herhalde böyle bir abla figürüne ya da belki anne figürüne bilmiyorum ihtiyacım varmış ve onu seçmişim yani. Ben kesinlikle kurgusal karakterlerin olduğu hayallerimi çok daha fazla seviyorum. Bir kere beni çok daha fazla rahatlatıyorlar. Çünkü O karakterlerle asla karşılaşmayacağım yani. O yüzden böyle bir gerilim yaşamıyorum. Yani asla olmayacak hayaller için. Türkçe öğretmeni gibi tanıdığım kişiler olduğunda o hayal dünyamda, benim hayal dünyamla gerçekliğin uyuşmadığını sürekli yaşayarak gördüğüm için bu bende inanılmaz bir stres yaratıyor. Bu konuyu sonra tekrar üniversitede de yaşadım. Geleceğim oraya. Lisedeyken çok fazla sıkıntı yaşamadım. Çünkü lisede inanılmaz yoğundum. Ve aynı zamanda o güne kadar geliştirdiğim hobilerimi ortaya koyabileceğim imkanlarım oldu. Ya ben küçüklüğümden beri çok böyle sanat dalıyla ilgilendim. İşte müzik, tiyatro, dans falan. Ve lisede de orkestradaydım, korodaydım. Yani <laughs> sürekli bir şeyler yapıyordum. Çok meşguldüm o yüzden. Maladaptive Dreaming tabii ki de vardı. Ödevlerimi falan çok son ana bırakıyordum mesela. Ama kesinlikle bir gün içinde şu ana kıyasla çok daha az vaktimi alıyordu yani. Gene mesela bu noktada gerçek insanlar vardı hayalimde. Yani hoşlandığım biri varsa mesela onunla vakit geçiriyordum falan filan, neyse. Üniversiteye geldiğimde şöyle oldu. Ben yurt dışında okudum ve oraya taşındığımda da biraz böyle çok kendimle yalnız kalma olanağım olmadı açıkçası. Yurtta falan kalıyordum. Yalnız kalıp hayal kurmayı çok özlediğimi hatırlıyorum. Çünkü böyle ben odanın içinde yürürüm, konuşurum, hareket ederim falan. Tabii yurtta kalınca böyle bir olanağınız olmuyor ve bu yüzden gerildiğimi hissediyorum yani. Olayların patladığı yer tabii ki de Covid'le oldu. O güne kadar aslında hiç işlerimi yetiştirememek gibi bir sıkıntı yaşamamıştım. Yani evet, son dakikayı bıraktığım oluyordu. Sosyal hayatımı etkiliyordu sadece diyebilirim ama genel olarak başarılı bir öğrenciydim. Yaptığım şeyleri düzgün yapıyordum yani ne yaparsam yapayım. Biraz da takıntılıyımdır. Covid başladığında okulum online oldu, işim online oldu. Yani yaptığım her şeyi internetten bilgisayar başında yapabiliyordum. Tabii okulda arkadaşlarımı da görmediğim için inanılmaz derecede izole oldum. Bir tane erkek arkadaşım vardı, onunla görüşüyordum ama hafta içleri çoğunlukla gene tek başımaydım ve neredeyse kimseyi görmüyordum. Hayal dünyam inanılmaz derecede vaktimi almaya başladı. Günde herhalde 8-10 saat hayal kurarak vakit geçirdiğimi hatırlıyorum. Bu aşamada artık daha geleceğe yönelik hayallerim vardı. Ve hani demin de dedim ya, gerçekleşme olasılığı olan hayaller kurmak aslında insan üstünde çok stres yaratıyor. Çünkü olmama ihtimalini de bir yandan düşünüyorsunuz. Ben mesela doktora programlarına başvurmuştum klinik psikolog olmak için. Hem bir yandan işte kabul aldığımı hayal ediyordum, oraya gittiğimi, başarılı olduğumu, o an işte labinde çalıştığım hocamın, oradaki öğrencilerin beni takdir ettiğini, giderken arkadaşlarımın arkamdan ağladığını falan hayal ediyordum yani. Ama bir yandan da kabul alamazsam bu hayallerim gerçek olmayacağı için inanılmaz stresliydim. Bir yandan da şeydi hani erkek arkadaşım için oradaydım. Aslında orada olmasam da olurdu. Zaten her şeyi evden yapabiliyordum. Ve bu da bana biraz koyuyordu. Yani bayağı koyuyordu aslında, biraz değil. Sonra ben red almaya başlayınca başvurduğum programlardan işler biraz zıvanadan çıktı. Çünkü tek kendimi teselli etme yolum gerçekten hayal kurmaktı ve artık hayallerim gelecekle de alakalı değildi.
Saatlerce işte Sihirli Annem, Doktorlar, Behzatç falan izliyordum. Tekrar o evrenlere geri dönüyordum. Ben psikoloji ve müzik okudum. O yüzden bu tarz şeyler hakkında bilgim de olduğu için dissociate etmeye başladığımı düşündüm. Yani gerçekten neredeyse şizofren olacağım diye korkmaya başlamıştım. Dışarıdan mesela bana bakan erkek arkadaşım benim depresif olduğumu ya da genel olarak stresli olduğumu çok rahatlıkla görebiliyordu. Ama ben kendi içimden yavaştan <laughs> yani delirmeye başladığımı düşünüyordum yani. O kelimeyi kullanmak zorunda kalmış olmayayım ama. Sonra zaten her şeyden red aldım. Erkek arkadaşımdan ayrıldım ve Türkiye'ye döndüm. Bir gün internete excessive daydreaming yazdım. Bakayım hani ne var, belki birileri de bundan şikayet ediyordur diye. Eli Somer'ın YouTube sayfasına düştüm. Kendisi maladaptive daydreaming terimini ortaya atan araştırmacı psikolog. Kesinlikle videolarını izleyin. Sanırım Türkçe videoları da var. Buradaki akademiklerle, akademisyenlerle bir takım online konferanslar yapmış. Oradan başladım. Sonra internet boşluğunda maladaptive daydreaming ile ilgili ne varsa araştırdım, okudum falan. Bu arada DSM'de olmamasına rağmen DSM psikolojik rahatsızlıkların tanımlandığı ve tanı konulmasında yardımcı olan bir manuel gibi bir şey. Gibi bir şey değil, direkt öyle. Orada yok bu rahatsızlık ama internette çok büyük bir community'si var. İngilizce biliyorsanız da bakmanızı tavsiye ederim. Türkiye'de de var ama İngilizce komünitesi bayağı geniş. Hemen bir terapistten randevu aldım. Ben bugüne kadar birkaç kez terapiye gittim. Ama terapilerin hiçbirine devam etmedim. Çünkü bana konulan tanının bana uymadığını düşündüm. Ya bir de çok pahalı gelmişti. Bilmiyorum, kendimi çok da önemsemiyordum. O yüzden değmez diye düşünüyordum. Yani bana mesela daha önce hiperaktivite, bipolar, depresyon, yani bir sürü böyle tanılar kondu. Terapistim bana maladaptive daydreaming'in bana verdiği hazzı yaratabilecek bir hobi edinmemi, bir aktivite yapmamı, sosyalleşebileceksem sosyalleşmemi söyledi. Ben de YouTube kanalı açtım. Ve inanılmaz sevdim. Yani videoyu çekmesi, editlemesi, video için konu fikri düşünmek, her aşamasından aşırı zevk alıyorum. Her hafta buraya bir şey üretebilecek olmak, o hedefin kısa vadeli olması yani, işimi bayağı kolaylaştırıyor. Çünkü ben böyle çok uzun vadeli hedefler koyduğumda kendime hemen hayallere dalıp o hedefe vardığımı hayal edip hiçbir şey yapmayan bir insanım. Bilgisayarın başında edit yaparken saatlerimi harcayabiliyorum ve kendimi kötü hissetmiyorum. Çünkü sonuçta bir şey ürettiğimi hissediyorum. Ki benim hayallerime de baktığımda mesela o hayallerde bir şey yaratan, bir şey üreten, ortaya bir şey sunan, bu hani estetik bir şey de olabilir, çok kafa açan bir fikir de olabilir. YouTube bana böyle bir alan sağladı yani. O yüzden size bir tavsiye vermem gerekecek olursa kendi hayallerinizde gerçek olma olasılığı olabilecek ögeleri bulmanız. Bu arada burada kastettiğim şey tam olarak o olayın gerçek olması değil ama o olayın temsil ettiği şeyi hayatınızda bir şekilde bulma olasılığınız olmalı diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim için bu bir şeyler yaratmak, bir fikir öne sürmek falan filan. Ki ben şu an bunu çok iyi yapabildiğimi de düşünmüyorum ama zaten böyle YouTube gibi şeylere Ya da başka şeylere, ne olursa olsun yani bir yerden başlamak lazım. Kimse hiçbir şeye ilk başladığında bunu çok iyi yapmıyor. Biraz da maymun iştahlı biri olduğum için korkuyorum yani. Ya hevesim kaçarsa, ya birkaç hafta sonra bundan zevk almayı bırakırsam falan diye. Ama şey diyorum yani, evet belki hevesim kaçar ama bir yandan da şeyin farkındayım. Yani ben gene de o içimdeki yaratma güdüsünü ortaya koymanın bir yolunu bulurum. Şu an en azından buna inanmak istiyorum çok fazla. Benim hikayem böyleydi. Umarım izlerken sıkılmamışsınızdır. Eğer beğendiyseniz o beğen butonuna bir dokundurmayı, bu konuda ve başka artık ne konuda yaratıcı bir şeyler yapacaksam, içerik görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı. Bu arada tanıdığınız maladaptive daydreaming sorunu yaşayanlar varsa onlarla da paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.